Annesi arkadaşlarıyla buluşmasını istemediği 15 yaşındaki oğlunu eve kilitledi. O çocuksa ikinci kat balkonundan atlayarak kaçmak istedi. Fakat ikinci kattan aşağı atlamak tahmininden daha zor çıktı. Yere düştüğünde bir bacağı kırıldı.
Samsun'da yaşayan Suriyeli aile iddiaya göre 15 yaşındaki oğullarının arkadaşlarıyla buluşmasına izin vermedi. Hatta dışarı çıkmasın diye de evin kapısını kilitledi.
Ailenin oğullarının arkadaşlarıyla görüşmesine izin vermemesinin sebebi iddiaya göre kötü alışkanlıklar edinir endişesiydi.
Arkadaşları acayip kötü yani, çevresi falan yani bayağı. O yüzden biz de dışarı çıkmasını istemiyoruz açıkçası. Annemler gitmişti bir yere, kapıyı kilitlediler yukarıdan. Bura kilitliydi. Sadece iki kişide anahtar var. Bir annemde bir babamda. Babamın anahtarını alıp kilitlediler. Annemin anahtarı bendeydi. Yani bizde anahtar vardı ama onun haberi yok.
15 yaşındaki çocuk ablası ve diğer kardeşleriyle evde yalnızdı. Kilitli olan kapıdan dışarı çıkamayınca ikinci kattaki evlerinin balkonundan aşağıya atladı.
Ben dışarı çıkmak istedim. Annem de babam da kapıyı kilitlemişti. Balkondan da atladım.
Beni arıyor Hüseyin. Ben ki yan odadan beni niye arasın? Sonra açtım, dedi ki abla ben atladım kalkamıyorum dedi. Dedim yalan atma dedim, evdesin dedim. Dedim ki vallahi dedi, gittim baktım balkondan yerde yatıyordu.
Düşeceğini tahmin etmedin mi?
Tahmin ettim de o kadar yüksek tahmin etmedim ben.
Olayı ayağında kırıkla atlatan çocuk taburcu edildi. Şimdi yaptığına bin pişman.
Nereye gidecektin? Alışveriş merkezine.
Aynen.
Ne yapacaktın orada?
Arkadaşlarımla oturacaktım.